Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Ruhsal betimleme. Betimleme yazarın gördüklerini anlatarak okurun gözünde bir resim, bir fotoğraf canlandırmasıdır. Ancak bu ruhsal betimleme dediği için iç dünyaya yönelik betimlemeler yapacak. Mesela şuradaki genç dış görünüşle alakalı, kibar ruhsal bir yönle alakalıdır diyebiliriz. Ya da şuradaki güven iç dünya ile alakalı bir unsurdur. Ya da şurada gördüğünüz içinin rahatlaması iç dünya ile alakalı unsurdur. Demek ki ruhsal betimlemeler yapmış diyebiliriz. Bir iddianın ispatı bu tartışmacı anlatımda olur. Tartışmacı anlatımda yazar kendi düşüncelerini kanıtlamak için karşısındakine eleştirel bir tutum sergileyebilir ya da bir kişinin sözünü aktararak kendi sözünü, iddiasını ispat etmeye çalışabilir. Ancak burada tartışmacı anlatım yoktu. Burada bir olay anlatımı ve betimleyici unsurlar vardı. Onun için tartışmacı anlatım olmadığından cevabımız Bursa olacak. İzlenim kazandırma betimlemedir. Yani yazar gördüğünü anlatacak. Mesela anlayışla gülümsemesi ya da bir tebessümü burada gördüğünü anlatıyor. Gördüğünü anlattığı için kesinlikle mesela şurada da var. 30'unu yeni devirmiş, gördüğünü anlatıyor. Genç gördüğünü anlatıyor. Onun için izlenim kazandırma da var. Bir daha söylüyorum, izlenim kazandırmanın diğer adı betimlemedir. Deyimlerle anlatım güçlendirilmiştir, zenginleştirilmiştir diyor. Tuttuğunu koparmak güçlü olan anlamında kullanılan inatçı, kararlı insanlar için kullanılır. Yine taş çatlasın en fazla anlamda kullanılan deyimdir. Yani birden fazla deyimimiz de vardı. Anlatıcının duygu durumu belirgindir. Evet, belirgin. Bakın içini rahatlattığını söylüyor. Güven duygunu söylüyor. Bunlar da duygu durumuna yönelik detaylardı arkadaşlar. Ancak burada bir tartışmacı anlatım yoktu. Bu parçanın anlatımında hangisi öne çıkmaktadır? Değerli öğrencilerim, metnin başından sonuna kadar bilgi veriyor. Bakın şimdi vapurların İstanbul hayatında görülmeye başlanması 19. yüzyılda başlar diyor. Demek ki vapurların İstanbul'da ne zaman görüldüğüyle alakalı bilgi veriyor. İstanbul Limanı'na ilk buharlı gemi 1828 yılında gelir. Bakın bilgi vermeye devam ediyor. Yine metnin sonuna kadar bilgi veriyor. Eğer bir metinde baştan sona bilgi veriyorsa o zaman burada öne çıkan açıklamadır. Tanık gösterme o konuda yetkin bir kişinin isim artı sözünü aktarmasıdır. Tanık göstermelerde söz olmak zorundadır. Benzetme daha çok gibi, adeta, sanki, andıran gibi kelimelerin kullanıldığı düşünceyi geliştirme yoluydu. Örnekleme birden çok durumu somut hale getirmek için, daha doğrusu herhangi bir kavramı daha somut hale getirmek için kavramları sıralama işi.
Betimleme ise gözlem yapma işidir. Yazar gördüklerini anlatacak. Bakın burada mesela sallıyorum, burada yok ama herhangi bir yerde tanık gösterme olsa bile burada ağır basan açıklamadır. Çünkü açıklama metnin genelinde bulunuyor arkadaşlar. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Ahmet Erhan'ın kaç tane yazarsam yazayım hep tek şiiri yazdığıma inandım cümlesini açıklar nitelikte? Diyor ki bir sürü şiir bile yazsam aslında ben tek şiir yazıyorum diyor. Bakın şurada açıklıyor. Kaç tane yazarsam yazayım hep tek şiir yazdığıma inandım. Şurada öğretmenin verdiği tek ayak üstüne durma cezasını ayak değiştirerek kötüye kullanmadım diyor. Yani diyor ki ayağımı değiştirip başka bir şey yapıyormuş gibi yapmadım. Aynı ayak üzerinde devam ettim. Yani aynı şiiri yazmaya devam ettim. Ama aynı ayak üzerinde dururken, aynı şiiri kullanırken benim de o tek ayağımın eni enine, boyu boyuna uymayan 5 tane parmağı vardı. Yani aynı şiiri yazdım ama aynı şiirde farklı şeylere değindim gibi anlatıyor. Bakın en sonda da bunu yaparken de şiirin tekrara düşmesinin aksine kendi içinde gelişerek asıl yerini bulduğunu belirtiyor. Yani şiir kendi içinde gelişiyor. Bak değişik şiirler yazmıyor. Şiir kendi içinde gelişiyor. Peki bu nasıl olabilir? Bu yoğun anlatımla olabilir. Özlü anlatımla olabilir. Yazar aynı şeyi kullanıyor ama anlam derinliklerine yer veriyor. Yani şiiri kendi içinde geliştiriyor. Bu nerede var? Bu Denizli'de var. Şiirlerimde değişkenliği değil. Bakın değişkenlik istemiyor bu adam. Farklı şiir türleri yazmak istemiyor. Ayağını bile değiştirmek istemiyor. Aynı şiiri yazıyor. Değişkenlik yok ama derinleşmeyi önemsiyor. Yani gelişmeyi önemsiyor ya da farklılıkları önemsiyor. Eni enine boyu boyuna uymayan 5 tane parmak var. Aynı ayak ama parmaklar farklı diyor. Yani derinleşmeyi önemsiyor. Onun için cevabımız Denizli olacak. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Somutlaştırma, soyut kavramları somut kavramlara benzeterek anlatmaya somutlaştırma diyoruz. Mesela şurada kendi kurduğum mahkemede önce hatıra ifade verdi, o geceyi anlattı. Şimdi kendi kurduğu mahkemeden kastettiği şey tamamıyla vicdani bir durumdan bahsediyor. Yani vicdan muhasebesinden bahsediyor. Peki vicdan muhasebesi nedir? Soyut bir kavramdır. Bunu neye benzeterek anlatmış? Mahkemeye benzeterek anlatmış. Soyut bir şeyi mahkeme gibi somut bir şeye benzeterek anlattığı için burada somutlaştırma var. Aynı zamanda burada benzetme de var. Yani vicdanı muhasebeyi mahkemeye benzeterek anlatıyor. Yine şurada şerbetmiş gibi diyerek buradaki şerbete benzetme durumu da söz konusu. Benzetme vardı. Kişileştirme insan özelliğini insan dışı varlığa verme işidir. Bakın hatıranın ifade verdiğini söylüyor. Normalde kim ifade verir? İnsan. İnsanın özelliğini neye verdi? Hatıraya verdi.
O geceyi anlattı. Hatıralar geceyi anlatmaz, insan anlatır. Yine insan özelliğini insan dışı varlığa verdiği için kişileştirme var. Duyular arası aktarım, iki farklı duyu arasında aktarım yapacak. Yani şöyle, keskin koku dediğiniz zaman keskin olduğunu bir şeyin dokunarak anlarız. Bu dokunmayla alakalı, koku koklamayla alakalı, dokunmadan koklamaya aktarım yapmış. Mesela acı çığlık, acı tatma ile alakalı, çığlık duyma ile alakalı, tatmadan duymaya aktarım yapmış. Ama yukarıda böyle bir kullanım yoktu. İmgesel söylem. İmgesel dediği arkadaşlar söz sanatlarının olduğu ifadeler imgesel ifadelerdir. Burada zaten mesela şurada hatıranın ifade vermesi, anlatması kişileştirmedir. Zaten bir yerde kişileştirme, benzetme varsa orada imgesel söylem de vardır. Çünkü imgesel söylem söz sanatlarıdır. Kişileştirme, benzetme gibi unsurlar da imgesel ifadelerdir. Yine mecazlar da imgeseldir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında hangisi yoktur? Bu metinde tanım cümlesi yoktu. Tanımlama nedir kimdir sorusunu sorup cümlenin tamamını okuduğunuzda cevap alıyorsak orada tanımlama vardı. Mesela eleştirmen olayları olumlu ya da olumsuz yönleriyle değerlendiren kişidir. Eleştirmen kimdir? Olayları olumlu olumsuz yönleriyle değerlendiren kişidir. Bu tanımlama. Ancak burada hiçbir yerde tanımlama yoktu. Amaç cümlesi bir amacımız olacak ama amacın gerçekleşip gerçekleşmediği belli olmayacak. O da şurada vardı. Tanzimat öncesinde de bazı kahvehanelerde müşterilerin okuması için kitaplar bulunsa da amaç müşterilerin okuması. Ama okuyup okumadıklarını bilmiyoruz. Burada amaç cümlesi de vardır. Uzun cümleler, bakın şuraya kadar bir cümle, şuraya kadar ikinci cümle. Dikkat ettiyseniz bol bol uzun cümleler var arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Burada açıklama da vardı. Çünkü Tanzimat sonrasındaki dönemle alakalı bilgi veriyor. İşte kıraathanelerde ne oluşmuş, hangi konular varmış, hangi kitaplar okunmuş, öncesindekiyle ve sonrasındaki okumalar arasındaki fark neymiş gibi bir sürü bilgi veriyor. Bilgi verdiği için açıklama da var. Karşılaştırma da birçok yerde vardı. Tanzimat öncesinde de bazı kahvehanelerde var diyor. Yani öncesiyle sonrasını karşılaştırmış. Yine şurada mekansal açıdan büyük bir değişiklik görülmese de işlevsel açıdan farklılıklar var. Yine burada da mekansal açıdan değişikliğin olmadığını söylemesi için yine karşılaştırması lazım. Bu da bir karşılaştırmadır vesaire. Bu da kullanılmıştı arkadaşlar.
Net ve anlaşılır olmasıdır. Yani anlam belirsizliğinin olmamasıdır. Mesela küçük çam ağacını kesti. Şimdi çam ağacı mı küçük yoksa küçük bir çocuk mu çam ağacını kesti? Bakın bu açık bir cümle değil. Çünkü anlam belirsizliği var. Özlülük az sözle çok şey anlatmaktır. Atasözleri gibi az kelime var ama anlam yoğunluğu fazla. Özlülüğün diğer adının yoğunluk olduğunu da unutmayalım. Duruluk bir metinde gereksiz sözcüğün olmaması, kelime tekrarlarına düşmemesidir. Yalınlık ise söz sanatı ya da süs yok. Yani burada ise kişileştirme gibi, benzetme gibi sanatsal ifadeler yok, imgesel ifadeler yok arkadaşlar. Akıcılık ise kelimelere takılmadan okumak, yani söyleyişin kolay olmasıdır. Burada diyor ki Haydar Elgülen'in kendine özgü imgesel bir şiir dili var. İmge demek sanatsal bir şiir dili var demek. Eğer sanatsal bir şiir kullanmışsa onda kesinlikle yalınlıktan bahsedemeyiz. Yani onun şiirlerinde bulunmayan şey yalınlıktır. Çünkü yalınlık söz sanatı ve süs olmayacak. Yani imge olmayacak arkadaşlar. Direkt buradan bile cevap çıkabiliyordu. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Benzetme yapılmıştır. Evet, yapılmış. Kadıköy vapuru bir vakitler benim için bizim mahallenin başlangıcı gibiydi. Kadıköy vapurunu mahallenin başlangıcına benzeterek anlatmış. Onun için bu vardı. İkileme, şuradaki bel bel kelimesi aynı kelimenin tekrarıyla oluşmuş bir ikilemedir. Öyküleyici unsurlar, bakın öykülemeyi ÖSYM devinim diye de sorabilir. Devinim demek hareket demektir. Öyküleyici unsurların olabilmesi için hareketin yani devinimin olması gerekir. Mesela rast gelmesi bir harekettir, olaydır diyebiliriz. Ya da bakınması bir harekettir, olaydır. Görememesi bir harekettir, olaydır. Demek ki burada öyküleyici unsurlar da var. Kahraman bakış açısı, eğer birinci kişili anlatım varsa biz ona kahraman bakış açısı diyoruz. Hocam birinci kişili anlatım ne derseniz, birinci kişi ben veya bizdir. Eğer ben veya biz varsa birinci kişili anlatım vardır arkadaşlar. Bakın zaten benim diyerek burada başlıyor. Tanıdıklarım benim tanıdıklarım, ben rast gelirdim, benim tanıdıklarım, benim alışamadığım, ben bakınıyordum, ben göremiyordum, ben bilmem vesaire vesaire vesaire. Kahraman bakış açısı da var. Fiziksel betimleme ile ilgili ayrıntılar var. Fiziksel betimleme, betimleme gördüğünü anlatacak. Fiziksel de mesela baktı bana, Oğuzhan'a, benim dış dünyamı tasvir edecek. Ancak burada dış dünyayı tasvir eden bir durum yoktu arkadaşlar.
Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Betimleyici ögeler var. Betimleme yazarın gördüklerini anlatacak ve gözümüzde bir resim canlandıracak. Kasabanın bir ucunda upuzun kıpkırmızı bir evdi. Gördüğünü anlattı. Camlı kapısını yabani asmalar örtmüştü. Gördüğünü anlattı. Köyden gelince büyük bir kapıdan girilen uçsuz bucaksız avluda üstü örtülü yerler ve çamaşırlık vardı. Gördüğünü anlattı. Kuzey yönde 3 kilometre ötedeki Lager adlı kasabaya giden kıyısı parmaklıklı yol, tarlalar, bahçeler, çayırlar ta dış mahallelere kadar gördüğünü anlatıyor. Yaşamın en karmaşık, en tatlı yıllarının geçtiği evin konumu böyleydi. Gördüğünü anlattı yine. Tıpkı dalgaların ıssız vesaire gördüğünü anlatıyor. Onun için burası baştan aşağı betimlemedir arkadaşlar. Peki ikileme var mı? Vardı. Şuradaki uçsuz bucaksız bizim ikilememizdi. Öyküleme var mı? Var. Ama çok az var. Mesela şuradaki ifadeler yılların geçtiği yer. Mesela bu harekettir, devinimdir, öykülemedir arkadaşlar. Ya da birkaç yerde daha vardı. Asmaların örtmesi. Yine bu gerçi daha çok gördüğünü anlatıyor. Yine burada da betimleme ağır basıyor. Kısmi hareketler vardı. Mesela yola çıkması arkadaşlar. Yine bir öyküleyici kısmen ifadeler var. Ama ağır bastığını kesinlikle söyleyemeyiz. Bu metnin genelinde betimleme var çünkü yazar gördüğünü anlatıyor. Öykülemelerde hareket ağır basar. İşte Keloğlan padişahtan kızını ister. Padişah kızını vermez vesaire. Bak ne var? Bir olay var, bir hareket var. Burada öyküleme ağır basmıyordu. Niteleyici sözcükler kullanılmıştır. Bir yerde niteleyici sözcüğü bulabilmek için isme nasıl sorusunu sormalısınız. Bakın ev isim. Nasıl ev? Kırmızı ev. Nasıl ev? Upuzun ev. Bunlar niteleyici unsurlardır. Niteleyici sözcüklerdir. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Niteleyici sözcükleri şöyle de sorabilir. Varlıkların ayırt edici özelliği diye de sorabilir. Çünkü her niteleme sıfatı ayırt edici bir özelliktir. Mesela bu evin ayırt edici özelliği kırmızı ya da upuzun olmasıdır gibi diyebilirsiniz. Karşılaştırma, değerli öğrencilerim, en kelimesi her zaman karşılaştırma yapar. En karmaşık diğerleriyle karşılaştırmış ve bunun daha karmaşık olduğunu söylüyor. Bu da karşılaştırmadır.